Bu hikayeden yola çıkarak şimdi tekrar soruyorum sana. Aile ne demek?
Wow.
Başta aile girmiştik ya.
Evet.
Sen mesela nasıl bir ailede, nasıl bir evde büyüdün? Biraz ondan bahsedelim mi?
Aslında ben böyle çok iki farklı insanın birbirine aşık olup evlendiği ve çocukların olduğu bir ailenin içindeydim. Annem Berlin'de yaşıyordu. Babam İzmit, Tavşancıl'da. Aslında iki farklı kültürün birbirine aşk vasıtasıyla denk gelip <clears throat> böyle bir yerde karşılaşıyorlar. Tatile gittikleri bir yerde aşık oluyorlar birbirlerine ve evleniyorlar.
Hı hı.
Aslında iki farklı kafa yapısının aynı evin içinde
Dünya görüşleri mi farklı?
tabii ki yaşadıkları hayat farklı, hayattan beklentileri farklı.
Sınıfsal konumları mı farklı?
Evet, o da farklı ve günün sonunda her şeye rağmen aşk kazanır diye düşünüp bir yola çıkıyorlar ve annem çok küçük bir kasabaya gelin olarak gidiyor.
Aşk. Evet. İzmit'e.
Evet, İzmit'e ve tabii ki Tavşancıl köyü.
İzmit'in bir kasaba mı? Tavşancılı. Evet.
Evet, zaman...
İzmit'e kasaba dedik zannetmesinler diye sordum.
Hayır, hayır, evet.
Koskoca bir sanayi şehri artık.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Ve gün geçtikçe aslında annem bazı gerçeklerle yüzleşiyor. Tamamen aslında sosyal bir hayattan bahsediyorum, vazgeçtiği, evet, kaç gün ve ne kadar sürer.
Aşk güzel ama.
Sonra bizler dünyaya geliyoruz. Ama günün sonunda her zaman ikisinin de hep yarım kalmış hikayeleri vardı. Ve aslında hiç kimse suçlu değildi. Bizler de değildik tabii ki. O yüzden en güzel şey onların ayrılmaları ve özgürleşmeleri olacaktı. Benim için aile tabii ki birlik, tabii ki güven, tabii ki bir çatı, tabii ki bir sıcaklık, tabii ki.
Hı. Bütünlük.
Ama bunu yeterince sağladıklarını, o sevgiyi verdiklerini bildiğim için yol ayrımının ne kadar erken olması benim için hiçbir eksiklik hissettirmedi, aksine.
Onlar için de iyi oldu diye düşünüyorsun galiba.
Evet, kesinlikle.
Öyle gerekiyordu, öyle oldu.
Öncelikle onlar. <laughs> Evet.
Olgun bir bakış. Tabii, çok güzel. Peki sen evin içinde nasıldın onlara ayrılana kadar? Yani ikisini bir arada düşünelim. Kaç senesine tanık olabildin?
Ben 11 yıl tanık oldum.
O 11 yıl nasıl geçti senin açından?
Aslında ben bu konuda daha şanslıydım. Çünkü ben son çocuktum. Ablam, abim 82'li ve 81'li olduğu için ben aslında böyle yanlışlıkla dünyaya geldim ve böyle erkek çocuk istiyorlardı beni de.
Hmm.
Ve böyle bir sürpriz yumurtaydım.
Hmm.
O yüzden çok aslında üstüme de düşmediler. Yani şey olmadı.
Evliliği kurtarmaya da yetmedi.
İkisi de yetmedi. O yüzden de uğraşmadılar.
Ben de öyle. Ben de evlilik kurtulur diye dünyaya gelmişim ama kurtaramadım.
Beni böyle pimpon topu gibi atmadılar ortada.
Evet.
O yüzden beni çok tatlı şımarttılar ayrı ayrı.
Tamam.
Ama her zaman gözlemlediğim için çok çok üzgün ve çok farkında büyüdüm.
Hmm.
Peki bu İzmit'teki çocukluğuna dair neler hatırlıyorsun? Mesela özlediğin, hiç unutamadığın şeyler var mı?
Ya, özlediğim çok şey var. <laughs> Özlediğim, yani hiç eve dönerken saat önemli değildi.
Mesela
Herkes herkesi çok iyi tanıyordu. Ben gerçekten bir erkek çocuğu gibiydim. Evden kaçıyordum, ablamın okuluna gidiyordum. Her komşuyu tanıyordum, canım sıkılıyordu. Laflamaya annemin arkadaşının evine gidiyordum. Bunları yaparken 6-7 yaşındaydım.
sen komşuların da çocuğu olunabilen son dönem sayılırsın.
Evet, evet.
Çünkü ondan sonra herkes kendi kabuklarına çekildi.
Kesinlikle. Kapılar kilitlendi, kapandı.
Komşularını tanımadan yaşayan bir toplum haline geldik.
Evet.
İletişimsiz bir toplum haline geldik.
Evet, o yüzden çok şanslı hissediyorum.
Küçük bir yerde olduğun için şanslıydın. Belki senin yaşındakiler çoktan, evet İstanbul'dakiler yanıyla yöresiyle sosyal açıdan vedalaşmıştı.
İstanbul'dakiler, özellikle Ankara'dakiler, evet.
Ne yazık ki hayat, şehir hayatı çarpıklaştıkça insan hayatları da çarpıklaştı. Öyle oldu. Umarım bunlar tekrar kazanılır bir gün.
Umarım.
Nasıl bir çocukluk derken mesela ne oynardın? Şeye yakın mıydın? Oyunculukla ilgili işaretler var mıydı?
Ya aslında
Şimdi baktığımız zaman görebilir miyiz öyle bir şey geriye?
olabilir çünkü ben mesela Barbie'lerle de oynuyordum ama yarış arabalarıyla da oynuyordum. Çünkü benim hem kız çok yakın arkadaşlarım oluyordu hem de <laughs> evet, erkek arkadaşlarım da çoktu.
Hem de oğlan olma görevim vardı zaten.
O yüzden aslında rol yapmaktan ziyade daha çok cinsiyetsiz olmakla ilgili bir çocukluk geçirdim.
Hmm, okey.
Daha çok erkeklerin derdini de en yakın arkadaşlarım olduğu için anlayabiliyordum. O tutkularını anladığım için hiçbir zaman da küçümsemedim büyürken.
Ha, bu taraf. Peki bir çocukluk travman var mı?
Evet, çoktur.
Bizim evet, kimin yoktur ki? Sen hala duran bir şey var mı aklında?
Var. Yani ben annem <laughs> olabilir.
Erkek olmamış olmak mı mesela?
Ya ben evden kaçtığım bir vakitte çok korkutmuştum annemle babamı.
Kaç yaşında?
Yaklaşık 5-6 yaşına giriyordum.
Nereye gidiyorsun 5-6 yaşında?
Ya o kadar küçük bir yer ki ben ablamın okuluna gidiyordum.
Nereye gitsen ha, ha.
Ben de çok çabuk büyüme isteği vardı. Annem de Almanya'daki anneannemle, Allah rahmet eylesin, çok severdim. Telefonla çok uzun konuşurdu. O yüzden anne <laughs> evet arkasında.
O konuşurken mi?
Bir de Umay Umay'ı hatırlar mısınız?
Hatırlamaz olur muyum canım?
<laughs> Onun siyah göz kalemiyle ruj yapmıştım böyle.
Ama yok.
Topuklu terliklerle koştum.
Evet o siyah. Evet.
Sonra işte belediyelerde anons edilirdi o zaman kayıp bir şey olduğunda ya da biri işte rahmetli olduğunda bir şeyler, birinin mevlütü olduğunda da anons edilirdi. O yüzden işte ben dans ederken okulun ortasında işte Sinan Özdemir'in kızı Demet Özdemir kayıptır, bulanlar hemen şey yapsın. Eve döndüğümde çok ateşli bir ebeveynle <laughs> karşılaştım.
Haşladılar mı?
Evet, çok.
Çok güzel haşlamışlar. Bu arada Umay Umay'ı da hatırlamış olduk.
Evet. Evet.
Önemli bir ozandır aynı zamanda.
Evet, kesinlikle öyle.
Sadece şarkıcı olarak bakmayalım.
Ablam sayesinde çok tanık olabildim.
Evet. Çok çok yetenekli bir şeydi.
Evet.
Müzisyendir hala da burada zaten çok şükür.
Evet.
Peki Şerif Sezer babasından baskı görerek büyümüş ve sonunda evden kaçmış. Gerçi sen de kaçmışsın ama çabuk dönmüşsün. Senin babanla nasıldı ilişkin? Şimdilerde nasıl? Hala iyi misiniz?
Aslında küçükken daha iyiydi.
Hmm.
Çünkü babamın en sevdiğim şeyi, aslında ne kadar korksam da ondan, çekinsem de çok şefkatlidir. Bu hiç değişmedi. Yani mesela beni annemden daha çok beslemiştir.
Ne güzel.
Yani sever, vitamin alayım, evet incir, kuru incir yemen lazım falan.
Hmm. Eliyle beslemek. Ha.
Böyle şeyleri çoktu.
Oğlan çocuğusun, dikkat etmek lazım.
<laughs> Evet doğru. Çünkü abim çok küçük yaşta Almanya'ya gitmişti, 13 yaşındaydı okumak için. O yüzden aslında tek erkek evladı yurt dışına gitmiş oldu. En küçük ve hamur olan bendim.
Ablan da belli artık. Çoktan abla olmuş.
Evet, ablam tam bir dişiydi yani. <laughs> O yüzden en böyle ele gelecek ve hamur olarak beni kullandı.
Hmm.
O yüzden babamla ilişkim şu an çok daha nasıl diyeyim, iki büyük evet <laughs> insan gibi.
Olgun mu? Yetişkin ilişkileri.
Evet ama yine de bana bağı bahçesi vardır. Hala çok sever. Size de getireyim bir gün. Kirazı, dutu hiçbir zaman eksik olmaz. Bahçe insanıdır. O yüzden her şeyi gönderir.
Bahçeden sana hala sepet sepet geliyor.
Her şeyi gönderir.
Evet. Bu belirleyici bir şeydir. Hala beslemek istiyor demek ki seni.
Evet öyle.
Eliyle beslemek istiyor.
Evet öyle.
Peki 2020'de bir röportajım varmış babanla ilgili. Yıllarca görüşmedik ama kısa süre önce barıştık demişsin.
Evet.
Bizi atlatmaya çalıştın. Bak burada yazıyor. Kaç yıl görüşmedin babanla? Sebebi neydi? Niye barıştın? Nasıl barıştınız onu sor.
Boşandıktan sonra annemle babam görüşmemeye başladım.
Ha.
Hem ciddi bir uzaklık vardı duygusal olarak da aramızda. Normalde
Sadece babanla mı ikisiyle de mi?
ben annemleydim.
Tamam. Annenle öyle bir uzaklık yaşamadın.
Yok, ben tamamen onu sarıldım.
Sarıldın ona. Ha.
Hem öyle bir uzaklık hem en küçük ben olduğum için biraz orada golü onlara atmış olabilirim. Yani bunu annem sağlamalıydı, ablam ve abim sağlamalıydı benim babamla olan tekrar ilişkimi diye. Ve bir an önce çalışmaya başladığım için biraz da öfkeliydim ona.
Sen bunları annene, abine, ablana mı yazıyorsun yani? Kendi geçimsizliğini.
O yaştayken öyle yaptım. <laughs> Şu an değil.
Güzel. Şimdi iyisiniz değil mi?
Evet, her şey yolunda.
Peki biraz daha Ayşen Hanım'dan bahsedelim, annenden.
Hı hı. Evet.
Onunla nasılsınız?
O bir <laughs> Almanya'da yaşamış müthiş bir prenses o.
Şimdi de Almanya'da mı yoksa burada mı?
Yok, o Bodrum'da yaşıyor artık.
Bodrum'da yaşıyor.
1,5 yıl oldu. Çok daha yeni gitti.
Hı.
Artık böyle, evet, İstanbul'da yaşamak istemedi.
İstanbul'dan Bodrum'a mı gitti? Bir daha dönmedi mi Almanya'ya?
Dönmedi.
Dönmedi. Peki Derya ve Volkan?
Evet.
Ablam ve abin hangisine daha yakınsın?
Ablama. Ablam benim ikinci annem.
Kadın birliği gene.
Evet, her zaman. Abimi de çok seviyorum da abim daha naif. Biz ablamla ikimiz biraz daha şeyiz, vahşiyizdir. <laughs>
Bu ablam babamın korkusundan gözüne kalem bile çekemezdi.
Evet.
Bize makyajın her türlüsü yasaktı.
Yasaktı.
Daha 8-9 yaşında olmamıza rağmen ablamın tüm kaçış planını ben yaptım demişsin.
Evet.
Sürekli yakalanıyordu ablam bir de maalesef.
Neymiş? Nedir bunun aslı astarı?
Şöyle çok küçük yerde yaşayınca aslında...
Bu doğru yani, kaçış planını sen yaptın.
Evet, evet. Yani şunlar oldu. Ablam gizlice kliplerde oynadı. Ablam gizlice bir Fransız dergisinin kapağı oldu ablam ve biz köyde yaşıyorduk.
Ne diyorsun?
Ve saçları çok kısaydı ve Türkiye'de satışı yok derginin.
Tabii.
Ve Fransa'ya gitti. Fransa'da kapak oldu. Ablam kasabada yaşıyor. Kapağı çekti. Kendisine aldı hatıra dergiyi. Evine geri döndü. Babamın hiçbir şeyden haberi yok. Hiçbir şey bilmiyor. <laughs> Ablam Fransız dergilerinde ve biz hiçbir hayatımızda bir değişiklik yokmuş gibi orada yaşamaya devam ettik. Ve sonra trenle gidip geliyorduk zaten.
Tabii. Bu enteresan ama.
Haydarpaşa'yı da çok iyi bilirim. O zamanlar İstanbul.
Bu plan sana aitti.
Evet, birlikte yaptık.